Son günlerde Zonguldak e, ilimizin, Zonguldak Belediyesi'nin su sorunuyla ilgili bir takım gündemler e, gazetelerde yer alıyor. E, aslında bunu daha öncesinde iki bin iki öncesinde Zonguldak'ın en önemli sorunlarından bir tanesi su problemimizdi, susuzluk idi. iki bin dört e, yerel seçimlerinden sonra AK Parti iktidarından sonra, özellikle yerel iktidardan sonra Doğanlı Barajı'nın yapılmasıyla Zonguldak ilimizin yaklaşık kırk yıllık su sorununu çözmüş olduk. O güne kadar ki Zonguldak ilimizdeki su problemlerimizin, sorunlarımızın, kesintilerimizin, su fiyatlarımızın, buna benzer bir takım sorunlarımızın e, mazereti olarak susuzluğu örnek gösterdiler. Baraj suyunun az olduğunu örnek gösterdiler. Ama biz bu sorunu ortadan kaldırdık bu tüneli yaparak Zonguldak'ın kırk yıllık su sorununu da çözmüş olduk. Oysa bundan sonra Zonguldak'ta su sıkıntısının olmaması, su fiyatlarının daha ekonomik, daha uygun olması gerekirken ne yazık ki her geçen gün su fiyatları artmakta. Artan, e, tahakkuk edilen e, tahakkukun tahsilatının yapıl-, yapılamaması neticesinde de bu fatura e, dar gelirli vatandaşların üzerine kalmakta. E, yoksa belediyenin düzenli bir şekilde tahakkuk, tahakkuk ettiklerinin tahsilatını yapabilse su fiyatları da bu kadar yüksek olmayacaktır. Şu anda Türkiye'de en pahalı suyu kullanan illerden bir tanesiyiz. Yaklaşık dört lira gibi bir rakama geliyor. Bu da gerçekten çok ciddi bir rakam. Zonguldak gibi bir ilde yaklaşık kırk elli yıllık su sorunu çözmüş bir ilde su fiyatlarının bu kadar yüksek olması belediyenin çok büyük ayıplarından bir tanesidir. Kaldı ki belediyemizin, Zonguldak Belediye'mizin almış olduğumuz bilgilere göre şu ana kadar iki buçuk trilyon civarında eski parayla alacağını tahsil edemediği, üzerine gidemediği, e, bu ve buna benzer bir takım sorunları çözemediğinden dolayı da sıkıntıya düşmüş, dara düştüğünü hepimiz çok iyi biliyoruz. Ama özellikle şunu söylemek istiyorum. Belediyemizin her alandaki başarısızlığı, basiretsizliği, beceriksizliği özellikle en büyük gelir kaynağı olan su konusunda da göstermiş oluyor. Tahsilatını yapamayarak, sayaçların bakımını yapamayarak, sayaçları takamayarak, kayıp kaçağın üzerine gidemeyerek e, suyu dört liraya vatandaşımıza fatura ederek bir e, büyük bir meblağ e, alarak vatandaşlarımızı mağdur durumda bırakmış oluyor. İnşallah bu e, gündemde olan özellikle Zonguldak'ın su sorunuyla ilgili gündeme gelen bu konuları da önümüzdeki süreç içerisinde biz e, daha önce nasıl su sorunu çözmüşsek bu tahsilatlar da ve ya da diğer takım e, sorunları ortadan kaldırarak vatandaşın üzerindeki bu dört bin liraya yakın olan e, su yükünü de ortadan kaldırmış olacağımızı düşünüyorum.
Başkanım, belediyeye yüksek miktarda su borcu olan e, vatandaşlar var, iş yerleri var. E, bununla ilgili belediyeden şimdiye kadar bir açıklama yapılmadı. E, İktidar Partisi'nin il başkanı olarak bununla ilgili herhangi bir öneride bulunacak mısınız kendilerine?
Şimdi belediye zaten alacaklarıyla ilgili, gelirleriyle ilgili herhangi bir tahsilat konusunda e, bir ciddiyet gösterdiği yok, üzerinde durduğu yok. E, seçimler yaklaştıkça da e, bunların üzerine gidemeyecektir. Tahsilat konusunda seçim öncesinde de belli ki bu e, iki buçuk trilyon civarındaki bir rakamın oluşmasının sebebi demek ki bunlar takip edilmemiş, tahsil edilmemiş, üzerinde durulmamış. E, belediyeyi kimin yönettiği, kimler tarafından yönetildiği, belediyede bu işleri kimin takip ettiği zaten belli değil. Akıbeti belli değil. Kimilerinin almış olduğumuz duyumlarda kaçak su kullandığı, e, sayaç takılmadan suların kullanıldığını herkes biliyor. Zaten bu bahsettiğimiz rakamların oluşmasının altında yatan sebepler de budur. Zaten tahakkuk bu kadar olmasına rağmen tahsilat niye bu kadar az? Bunlar hep e, sorulması gereken sorulardır. O yüzden e, üzerine gidilmediği de bellidir. Seçimler yaklaştığı için de belediye bunları, e, bunlarda daha gevşek e, davranıyor diyebiliriz.